Bak görüyor musun nasıl yanıyor?
Ha, yanıyor.
Bu glow özellikle.
Kamerada daha belli oluyor bir de.
Bu glow özellikle. Bunlar istavrite iyi.
Bunu serbest mi bırakıyorsun, takıyor musun diyeceğim ama bunu takarsan zaten aksiyonu bozuyor.
Bunu serbest bırakıyorum. Serbest takıyorum. Tam kuyruk boyunda boyu ideal oluyor. İşte oldu size LRF takım.
Aynen öyle. Güzel bir takım oldu.
Şöyle suya atıyorsun abi. 2-3 kere tık tıklıyorsun. Tık tıklıyorsun. Buna hemen şey yapıyor. Kırmızının çalışmadığı yerde bazen beyaz kurt çalışıyor. Şunun bir tanesini hazırına yakıp hazırlayıp şeye bırakırsan kutuya hemen bunu çıkar, beyazı tak. Bir ona dön, bir buna dön. Biz bundan burada çinekop da aldık bayağı şundan.
Değil mi?
Evet. Biraz kesiyor mesiyor da ama Mebar evet.
Mebaru'ydu değil mi saati?
Orijinali zaten bu yapan ilk çıkaran firma. Alırken de arkadaşlar dikkat etsin, bunun glow olmayanları var. Onlar iş yapmıyor. Özellikle muadillerinde de glow özellik arasında.
Evet.
Yani takım bu.
Çok. Çok. LRF yaptık, spin yaptık.
Sizi geçen olmadı.
Kurşun 7 gram bu. 2 gram falandır.
Kamış seni sert galiba. Şey
Jig atalım mı jig?
Evet, balığı gördünüz. Balık var abi.
Jiket. Jig de atıyorum. İstiyorsan var ha yanımda.
Bakayım sen biraz at da.
Bu da hemen ipi bitiriyor ya. Oo, bayağı iyi tutmuşsun ha. Abi trofeyi aldı ya. Midyeye yem yapacağız şimdi. İskorpiti atacağız. Karagözü atacağız.
Lan öyle bir şey olsaydı jübileyi yapardık burada. İçi de boşmuş. Dolu olsaydı işe yarar.
Evet.
Gerçi şunun doluymuş ha.
Dolu dolu bence atma. Jiket var.
Böyle kalsın.
Karagözü atarız. Var karagöz.
Aynı karı boş iğne bağlarım, sararım üstüne.
Ha.
Orada bir kalsın biraz.
Ve verim alamadık. Alsak aslında. Abi çok çinekop olunca istavritler de büyümedi. Ama şu an Şile tarafında acayip lüfer var ha. Zamanım olsa gideceğim de.
Bu arada tadı yok ki hacı.
Ya aksiyon yaşasak yeter abi.
Ha işte. LRF ile yemli av. <laughs>
Her anı değerlendiriyoruz.
Siz gittiniz oranın ışığı da yandı biliyor musun?
Diğer taraf mı?
Ha.
Ama sanki biz seninle de buraya geliyorduk ya. Yan tarafa mı geliyor? En sert şekilde taktık.
Yem ipi var mı? Yok.
Yem ipimiz yok.
Öyle atmayacaksın değil mi?
Hı?
Öyle atma.
Böyle açacağım. Misineyle mi saralım?
Tabii tabii.
Ha geliyor bir tane. İskorpit candır.
Geliyor. Erol abi geliyor. Bak bunun boyu biraz küçükmüş ama ya. Güzel kelle paça olur bundan.
Et çıkmıyor ki içimizden.
<laughs> Bundan kelle yüzgeç olur. Tamam orada kalsın daha iyi.
Dur bakalım şimdi kapacak mı fare? Gel gel çek çek.
Fare çarpmasın.
Fare kapacak mı? Aa, poz verdi.
Vallahi kameralara çıktı. <laughs>
Akşam rakı balık.
Hayvan rakı balığa gitti.
Rakı almaya gitti.
Biri aldı götürdü, ikinciyi de götürdü bak.
Bu bir tık büyüğü.
Farenin diğer yemeği de geliyor. <laughs> Evet bu biraz büyük.
Evet, güzel bir iskorpit. Bunu şimdi fareye yem yapalım. Bak bu sefer de hırsızdan almış ha. Küçükmüş gerçi. Silikon mu? Soma marul.
İsome, Mariki.
Soma limon. Jiket Jako jiket 4 gram. Hırsızda Jako hırsız 4 gram.
Jaco'nun jiketten varmış.
Oo, reklam kokan hareket bunlar.
Var olmaz mı? Jako jiket Jako hırsız.
Reklam kokan hareket bunlar.
Hırsız da var. Çok iyi.
Jako candır öyle değil mi abi?
Kesinlikle.
Jakocan gerisi heyecan ya. Ne yapıyorsun genç?
Hangi çeşit hepsinden var. İskorpit geliyor. Vuruş ona benziyor.
Oo.
İyi kafa atıyor ama ha.
Ah yapıştır.
Ne yapacak?
Ya ne varsa iskorpitte var ya.
Fena değilmiş ya bu boy güzel. Böyle 10 tane tutsak tavalık.
Al sen onu yeter. Güzel güzel.
Bunu salmayacağım ya. Hırsız candır.
Jaco'ysa tam candır.
Evet abi.
Adem atacak balık yapıyoruz ya. Ya.
Çarpar abi.
Kadir takımı da tanıtırsan.
Abi takımımız limon Isome Marukyo large beden 10 santim.
Çok güzel.
4 gram limon Jako jiket. Bir de Jako 4 santimlik hırsızımız. İğnelerimiz Fudo.
Bakalım yakından şöyle.
Takımımız bu şekilde. Ne varsa yine Isome'de var.
İso ya zaten Berk'te gulp attık, tık yok.
Şöyle bıraktım. Balığımız da bu. Boylar da fena değil. Böyle 10 tane tutsak karnımız doyar. Balıklar çok nazlı ama.
Evet, akşam suyu LRF denemesine geldik. Nereye geldik? Eminönü'ne geldik. Eminönü sahildeyiz. Kim var yanımızda? Oktay abimiz var. Erol Ağırman.
Merhaba. Kadir.
Kadri Jako. Jako aksesuarları biliyorsunuz zaten. Maşa her şey var. Bu da abimiz.
Tamer abi.
<laughs> Taner abimiz, isim abimiz yok.
Benim kardeşim Tamer.
<laughs> Abi kardeş ikisini yakaladık, kolay götürdük. Zorladık ama çok fazla bir av olmadı.
Aksiyon olmadı.
Ama yine de güzel bir sohbet ettik. Söyleyecekleriniz var mı? Ben buraları
Bir dahaki maçı dört gözle bekliyorum, aynı bu kadro.
İnşallah.
Daha farklı yerde daha güzel bir LRF yaparız inşallah.
Güzel bir LRF daha yapalım.
İnşallah.
Güzel bir LRF avı daha yaparız inşallah.
Yaparız.
Ama biraz daha bereketli bir yere gideriz ya. Gerçi bunlar her zaman bereketlidir ama bu sene istavrit bile yok ya. Yok yani. Çaçalar var.